Wolverine ve Ghost Rider ortak özelliklere sahipler. Belki de bir tarafları ekip olmak istiyor. Ama işlerini yalnız halletmeyi tercih ediyorlar. Aileleri, ilişkileri, takımları hatta toprakları bile parçalara ayrıldı. Artık kimse kimin iyi kimin kötü olduğu konusunda emin değil. New York şehrinde bir şeytan tarafından oldukça artistik cinayetler işleniyor. Ve Johnny Blaze, namı değer Ghost Rider, uzun süredir bu şeytanın peşinde. Johnny'nin içinde bir şeytan var, bir lanet. Aynı zamanda da bir silah. Karanlıkla savaşmak için içindeki karanlığa bakıyor. Wolverine'le ortak yönlerinden birisi de işte bu. Günümüzden on sene önce Xavier'ın Mutantlar Okulu'na bir çocuk getirildi. Wolverine'in şüpheli tavrına rağmen Profesör X çocuğa yardım etmeyi kabul etti. Yetimhanede yaşayan bu çocuk çevresindekiler tarafından dışlanılan ve korkulan bir çocuktu. Bazıları çocuktan insana benzemeyen garip sesler geldiğini dahi savunuyordu. Çocuk belki de bir mutant olabilirdi. Profesör çocuğun zihnine girdiğinde fırtınalı bir buluta girmiş gibi hissetti. Çocuk asla bir mutant değil ama onda özel bir şeyler var. Profesör ona yardım edemeyeceğini söyledi ve çocuğu yetimhaneye tekrar gönderdiler. O sırada meşhur motorcu Johnny Blaze gösterisine hazırlanıyordu. Hayattan daha büyük ve ölümden daha hızlı. Herkesin beklediği cesur, inanılmaz Johnny Blaze. Johnny o gün on sekiz tane yanan otobüsün üstünden atlayacaktı. Tam havadayken gözleri Mephisto'yu ve şeytanları gördü. Bu da onun motosikletten düşmesine sebep oldu. Bram isimli bu çocuk yetimhaneye geri getirildi. Çevresindekiler ondan korkmalı mıydı yoksa ondan nefret mi etmelilerdi? Bram çevresindeki herkesi öldürdü ve yetimhaneden kaçtı. Soluğu hayran kaldığı mutantların yanında X malikanesinde buldu. Fırtınalı bir hava vardı ve elektrikler gitmişti. Wolverine de mumları almak için bodruma inmişti ve yukarı çıktığında dostlarının dövüldüğünü ve alt edildiğini gördü. X malikanesinin içinde başında alevler olan ayı benzeri bir şeytan vardı ve Logan hiç düşünmeden şeytanla savaşmaya başladı. Johnny yaşadığı kazadan sonra hastanede gözlerini açtı. Kaza yapmıştı çünkü korkunç görüşler dikkatini bozmuştu ve aniden gözleri alev almaya, içindeki karanlık ortaya çıkmaya başladı. Bütün bunlar aynı anda ve çok uzun zaman önce yaşanmıştı. Ancak Logan hala derin ve sıcak yaraları hatırlıyor. Arkasında şeytan olan çocukla yaptığı savaş hala aklında. Bir şekilde bu iblis çocukla bağlantı kurmuştu. Aynı bir parazit gibi. Logan çocuk şeytan olmadan Yaşayabilir miydi bilmiyor ama parçalanan ailesini kurtarmak için ne gerekiyorsa yapmaya hazırdı. İblis en sonunda çocukla beraber kaçtı ve Logan için av başlamıştı. Görünen o ki o gece avlanmaya çıkan tek kişi Logan değildi. Ghost Rider'ın içinde pusula benzeri bir şey var. Acının ve günahın kokusunu alabiliyor ve bu kokulardan o gece bolca vardı. Zaten Johnny'nin aniden Ghost Rider'a dönüşmesinin sebebi de buydu. Kayıp çocuğu ararken Logan'la karşılaştı. Aralarında vahşi bir savaş geçti. Ancak Logan Ghost Rider'ın aradığı kötülük değildi. Birbirleriyle savaşmaya o kadar hevesliydiler ki çocuğu ellerinden kaçırdılar. Ve yetimhanede ona bakan kadın Flores çocuğu buldu. Bu olaylardan on yıl sonra ikilinin yolları Flores'in öldüğü cinayet mahallinde yine kesişti. Burası çocukla Flores'in eviydi. Artık zaman başladıkları şeyi bitirme zamanıydı. Ama bir kez daha girdikleri yola dair hiçbir fikirleri yok. İkisi aslında aynı şeridi mi paylaşıyor yoksa başka bir ölümcül çarpışmaya mı ilerliyorlar? Günümüzden beş gün önce gizemli bir adam beyzbol stadyumuna girdi. Tek aradığı şey canice öldüreceği mutantlardı ve istediğini de buldu. İblis yakaladığı bir mutantı gözünü kırpmadan öldürdü. Artık mutantlar yok. Mars'a ya da Arako'ya gittiler. Ancak bazı mutantlar bütün tehlikelere rağmen gizlice dünyada kaldılar. Aynı Wolverine gibi ya da bu şanssız mutantlar gibi. Onlarca mutant bedenlerinden bir sanat eseri yapılmış şekilde ormanın derinliklerinde bulundular. Birileri ya da bir şey onları buldu. Logan ve Johnny alanı incelemek için üç gün geç kaldılar. Bu yüzden başka bir yol bulmalılar. İkili kılık değiştirip beyzbol maçında öldürülen mutantı incelemeye giderler. O mutant da aynı bir sanat eseri gibi öldürülmüş durumda. Ghost Rider Johnny'nin içinden çıkmak istiyor. Son zamanlarda çok fazla masum kanı döküldü. Ancak biraz sabırlı olmalı. İkili cesedi alıp Wolverine'in C I A'deki arkadaşı Jeff Bannister'ın yanına giderler. Büyük bir dijital kütüphaneye sahipler ve Jeff cesedi inceledikten sonra ikiliyi araştırmaları için bir başlama noktası verir. Şeytanın İncil'i. Ancak baktıkları kütüphaneye çok fazla maruz kalmak bakan kişiye zarar verebilir. Rider tam o anda da Johnny'nin içinden çıkmak ister. Ancak Johnny yine engellemeyi başarır. İkili soruşturma için eskiden Brem'in kaldığı yetimhaneye giderler. Danışmadaki adam onlara hiçbir şey bilmediğini ve oradan gitmelerini istediğini söyler. Daha sonra ikili adamın çocuklara kötü davrandığını öğrenir.
Ghost Rider artık kendini tutamaz ve ortaya çıkıp adamı zincirler. Adamı öldürmemeleri gerekli çünkü istedikleri bilgiler adamda. Ghost Rider hemen kefaret bakışını kullanır. Acı ve ceza bilgiye ulaşmanın en kolay yolu. Bir ay önce Brem'i soran birileri gelmiş ve çocuğun dosyalarını almışlar. Bu kişiler hükümetten. Rider elleriyle kendi hafızasındakileri Logan'a da aktarır ve bu insanların Utah'tan geldiğini öğrenen ikili hemen yola çıkar. Utah bu tarz araştırmalar için harika bir yer. Cehennem ateşi araştırmaları. İkili artık nereye girmeleri gerektiğini biliyorlar. Ancak üç bin kilometre yolları var ve Logan'ın hızlıca gitmek için Rider'ın motorunu atlamasından başka çaresi yok. G kuvvetini, binlerce dereceyi ve acının yolunu seçse de cehennemin omurgasına ulaştılar. Tesisin kontrolüne sahip olan Peder Pike gelen düşmanları hemen saptadı. Ancak Rider umrunda değil. Tek umursadığı mutant. C I A ofisinde Jeff Bannister sahip olduğu kütüphanedeki araştırmalarına devam ediyordu. Şeytani bilgilerle ilgili derin bir araştırma. Neyle uğraştıklarını çözmeye çalışıyorlar. Eski bir deyiş vardır. Uçurumdan aşağı bakarsanız uçurum da size bakar. Jeff bir süre sonra kendini zehirlenmiş gibi hissetti ve aynı anda kapı çaldı. Ağzından sinekler çıkıyordu. Karanlığa baktı ve karanlık artık onun içinde. Eline bir kalem aldı ve bileğine sapladı. İçeri giren kadın alay edercesine onu süzdü ve amatör dedi. Wolverine ve Johnny tesisteki askerleri indirip kartlarını aldılar ve içeri girdiler. Bazı şeyler asla değişmiyor. Wolverine'in ve silah programlarının oldukça eski bir geçmişi var. Eğer dünyada tehlikeli bir şeyler varsa hükümetler onları kesinlikle kontrol etmenin peşine düşerler. Ve cehennemin kapılarının açılması çok yakın. İkili tam deney merkezinde yürürken kafalarına kasklar yerleştiriliyor. Logan bir daha olamaz diye bağırsa da artık çok geç. İkili şok dalgalarıyla bayıltılıyor. Johnny'yi gelecekteki araştırmalar için hapsederlerken Logan'ı da aktarım için hazırlıyorlar. Jeff'in yardımına gelen kadın Talia Warroad, F B I'ın Paranormal Aktiviteler Bürosu'nda çalışıyor ve Jeff elindeki her şeyi ona anlatmak zorunda ki beraber çöldeki gizemi ortaya çıkarabilsinler. Peder Pike artık yetişkin olan Brem'i zamanının geldiği konusunda bilgilendiriyor. Brem içindeki Bagra Gul adlı bu hediyeyi asla istemiyordu ve artık içinde taşımak zorunda değil. Brem Pike'ın dediği her şeyi yaptı. Ancak artık şeytanı taşıyabilecek daha değerli bir askere sahipler. Logan.
Pike, Brem'in elinden bir kesik alıyor. Brem'in kokusu şeytanın yolunu bulmasını kolaylaştıracak. Brem tanka giriyor ve Pike artık acısının sona ereceği konusunda ona güven veriyor. Johnny daha önce Logan'a Rider'ın kontrolü almasının nasıl bir şey olduğunu anlatmıştı. Sanki bir korku filmi izlemek gibi. Sesi çok yüksek bir televizyonun kafatasına bağlanmasıyla eşdeğer. Logan ne zaman öfkeyle karşılaşsa başka birisine dönüşüyor. Bu aktarımla artık potansiyelinin çok üstü bir şiddete erişim sağlayacak. Logan'ı kontrol ediyorlar ve işin sonunda bu şeytan Bagra Ghoul Logan'ı tamamen etkisi altına alacak. Şeytan sadece beslenmiyor. Aynı zamanda yemeğiyle oynamayı da seviyor. Avcıların en iyisi cehennemin en kötüsüyle birleşecek ve bu mutant diğer mutantların katili olacak. İşlem tamamlandıktan sonra Wolverine aniden ayağa kalkar. Elleri lav gibi yanıyordur. Bir şekilde hala savaşabileceğini hissediyor ama kontrolün çoğu şeytanın elinde ve o artık Hellverine. Pike'ın söz verdiği gibi şeytan artık daha güçlü, daha önce olmadığı kadar ve artık gidebilir. Gidip dünyadaki mutantlarla beslenebilir. Utah'ta iki tane mutant arabalarıyla turluyorlar ve mahalledeki en büyük evi bulup patlatıyorlar. İnsanlar mutantların evlerinden daha fazlasını aldılar. Artık yaşayıp yaşamamaları umurlarında değil. Evi patlattıktan sonra kaçan ikili Hellverine tarafından yakalanıyorlar ve acımasızca öldürülüyorlar. Hellverine arabada bebek bir mutant olduğunu görüyor. Kaskından onu izleyen Pike öldür onu diye bağırırken Johnny Blaze bitkin bir halde Pike'a yumruk atıyor. Ancak tekrar hapsediliyor. Peder onunla sonra ilgilenecek. Rider dışarı çıkmak istiyor ancak Wolverine'i de kontrol eden bu kasklar vücudu adeta bir kabuk gibi sarıyorlar ve vücudun sahibini etkisiz bırakıyorlar. Bu sırada ajanlar Utah'ta neler olduğunu öğrenmek için araçlarındaki Hellfire ateşleyicilerini kullanarak yol alıyorlar. Bu yolculuk sırasında da şeytandan bahsediyorlar. İsmi Bagra Ghoul ve Mephisto tarafından yaratıldı. Mephisto çevresindeki dünyevi acılardan çok sıkılmıştı. Şeytanın kendine göre bir tarzı var ve bir günah çok güzel bir şekilde işlenebilir. Bagra Ghoul cezayı ve ölümü sanata çevirmek için yaratıldı. Mephisto'nun kanlı heykelleri için yarattığı bir araç. Brem'in ailesi karanlığa ibadet etmeye karar verdiler. Karanlık ay zamanında bir seremoni yaptılar. Mephisto'nun iradesine hizmet edecek bir çocuk yapacaklardı. Ve Bagra Ghoul çocuğun içine girdi. dokuz ay sonra çocuk doğduğu gibi çevresindeki herkesi yok etti. Ve görüldüğü üzere Brem artık Hellfire projesi için bir silah olarak kullanılıyor. Brem aktarmadan sonra uyanır ve yaptığı şeyden pişman olur.
Daha iyi hissedeceğini düşünmüştü ama artık bomboş hissediyor ve Pike'a şeytanı geri getirmesi için yalvarıyor. Ancak Pike ona hiçbir şeyi geri veremez ve Wolverine'e bütün mutantları öldürmesi için emirler vermeye devam eder. Ancak Wolverine pençelerini kendisine saplar ve şeytanla savaşır. Pike bir mutant topluluğunu öldürmesi için yeni bir görev verir ve Hellverine yola çıkar. Ajanlar Utah'taki tesise gizlice girmeyi başarmıştır ve Johnny'yi bulup kurtarırlar. Tesisteki sisteme erişip Wolverine'i kontrol eden bilgisayarı patlatırlar ve Logan büyük bir acıyla motorundan düşer. Pike yanında Bram'le birlikte bir portal sayesinde Logan'ın yanına gelir. Onun layık olmayan bir taşıyıcı olduğunu ve ona verdikleri hediyeyi geri alacaklarını söyler. Rider artık çıkmaya hazır. Hellverine'i ve şeytanı durdurabilecek tek kişi o. Bram Hellverine'in önüne diz çöker ve şeytanın ona geri dönmesi için yalvarır. Beraber hala Mephisto gibi dünyayı kırmızıya boyayabilirler. Şeytan tam Bram'e geri dönecekken Rider arabasıyla gelip Hellverine'e çarpar. Senelerdir bu şeytanı kovalıyorlar ve bu gece onu cehenneme geri gönderecekler. Rider Wolverine'le konuşmaya, ona ulaşmaya çalışır. Eğer bağını koparmazsa Wolverine de ölecek. Bagra Ghoul Ghost Rider'ı cezalandırmaya çalışır ancak başarısız olur. Çünkü Rider zaten sonsuz bir ceza çemberi içinde. Hellverine Rider'ın zincirlerini alır ve Rider'ı sarar. Ancak Wolverine şeytana karşı galip gelir ve vücudunu kullanmasına izin vermez. Şeytan da eski sahibine dönmeye karar verir. Ancak Logan şeytanı geri çeker ve işinin daha bitmediğini söyler. Pike dualar eder. Mephisto'ya yalvarır ancak karşılık olarak Wolverine'in pençelerini alır. Bram Logan'ın üzerine atlar ve Bagra Ghoul'u tekrar içine çeker. Bram Bagra Ghoul için bir ev. Bugüne kadar beraber öldürdüler ve şimdi beraber ölecekler. Rider'ın kefaret bakışı sayesinde küle döndüler ve cehenneme geri gönderildiler. Bu iki efsane şeytanı senelerdir kovalıyorlar ve sonunda kendileriyle savaştılar. İlk tanıştıklarında Logan Johnny'yi bir canavar zannetmişti ve haklıydı da. Bu da demek oluyor ki canavarlar birbirlerini iyi tanıyorlar. Wolverine şeytanla savaşabildi çünkü zaten her gün içindeki karanlıkla savaşmak zorunda. Yapabilecekleri en iyi şey içlerindeki daha iyi canavarları kontrol etmek. Bizlerin iyiliği için.